Kıymetli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere otuz bir Mart mahalli idareler yerel seçimleri dün itibariyle sonlandırıldı. Sandıktan çıkan milletin iradesine saygımız sonsuz. Mevcut belediye başkanımız Evren Dinçer bir beş yıl daha onay alarak Aksaray'ımızda belediye başkanlığı devam edecek. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Aksaray genelinde on bir beldede göstermiş olduğumuz adaylarımızın yedisi resmi olmayan sonuçlara göre belediye başkanlığını kazanmıştır. Merkez ilçe başkanlığı, merkez ilçe dahil sekiz diğer ilçemizin de üç tanesi yine resmi olmayan sonuçlara göre Milliyetçi Hareket Partisi adaylarımız tarafından kazanılmıştır. Süreç zarfında sıkıntı yaşanmamış. Bu noktada hem partilerimize çok teşekkür ediyorum. Yapılan kışkırtmalara rağmen bunlara prim vermemiştir. Bu sürede güvenliği sağlayan kıymetli güvenlik güçlerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Bugün itibariyle teşkilatımız burada. Bugün seçim tekrar başlamıştır. İnşallah önümüzdeki süreçte Aksaray'da siyasete Milliyetçi Hareket Partisi olarak, teşkilatlar olarak yine damgamızı vuracağız. Bu seçim sürecince bizlere destek olan kıymetli teşkilat mensuplarımıza, teşkilatımızın yan kuruluşlarına, bilhassa kadın kollarımıza ve ocağımızın başkanına nezdinde çok teşekkür ediyorum. Seçime siz de takip ettiğiniz göre, e, gibi yüzde yetmiş gibi bir katılım olmuş. Yani çok e, bu zamana kadar hiç beklenmedik bir katılım e, görüldü. Çok az bir katılım var. E, bunun da sonuçlarını ilerleyen zamanlarda değerlendireceğiz inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Aksaray bir İrfan Çıtak kazanmıştır. Kendisine de bundan sonraki siyasi hayatında inşallah teşkilatımızla beraber arkasında sonuna kadar duracağız. Genel Başkanımızın emrinde siyaset yapmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın İl Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Ülkü Ocakları Başkanım, çok değerli teşkilat üyelerimiz, yoğun, yorucu ama gururlu, bir o kadar da mutlu. Hiç üzüleceğimiz hiçbir şey yok. Allah'ım da olsun Aksaray'ın birçok yerini kazandık. Merkez nasip değilmiş. Gerçekten nasip değilmiş. Çok güzel bir ekip birlikteliği kurduk. İnanın bu ekip birlikteliğinin içerisinde tek bir menfaat yoktu. Tek bir inanmayan yoktu.
Üzüldüğümüz şeyler var mı? İlla ki olacak. Sonuçta bu bir seçim. Benim en büyük üzüntüm, gerçekten en büyük üzüntüm verilen emeklerin karşılığının alınmaması. Ama inanın biz o karşılığı çok farklı şeylerde, gönüllerde kazandık. Bugün aldığımız oy oranı, oydan bağımsız gerçekten biz Aksaray'ın gönlüne girdiğimize inanıyoruz. Tertemiz bir siyaset yürüttük. Hiçbir söylemimizde nefret dili olmadı. Hiçbirinde de olmayacak ilerleyen aşamada da. Biz Aksaray'a değer katmak istedik. Projelerimizle, vizyonumuzla, isteklerimizle. Bu sadece proje olarak değil, biz hep dedik ki siyasette biz algıları değiştirmek istiyoruz dedik. Bizim dediğimiz bu algılar demek ki hala zamanı gelmemiş ama bir gün, elbet bir gün bunun ismi İrfan Çıtak olmayabilir. Bunun ismi ne olursa olsun siyasette algıların değişeceği zaman gelecektir. Ve o gün inşallah siyasetçinin ve halkın bütüncüllüğü, bir yönetim anlayışının halkınla nasıl iç içe olduğunu muhakkak insanımız anlayacaktır. Ama o gün bugün değilmiş. Allah hepinizin emeğinden razı olsun. Bir fiil seçimin başından sonuna kadar hepiniz sahadaydınız. Her biriniz elinden gelenin en iyisini yaptınız. Bunun adı İrfan Çıtak değil, bunun adı Milliyetçi Hareket Partisi'ydi. Güzel niyetlerimiz vardı ama olmadı. Ama kaybetmedik. Hiç kaybediyor gibi görmeyelim. İnşallah gelecek çok güzel olacak. Allah hepinizden razı olsun. Basınımıza çok teşekkür ediyorum.